Merhabalar. Ateş, mikrop veya aşı gibi belli bir uyarana yanıt olarak merkezi sinir sisteminin kontrolü altında vücut sıcaklığımızın normalin üstüne çıkmasıdır. Ateş aslında vücudumuzun verdiği fizyolojik bir tepkidir. Hastalığımızın daha da kötüleşmesine veya ileride çocuğun nörolojik anlamda bir sıkıntı yaşamasına kesinlikle sebep olmaz. Ateş ölçümünde farklı rehberler olmakla birlikte pratik olarak bir ayın altında koltuk altından, bir aydan büyük çocuklarda ise kulaktan ölçüm daha uygun bir yaklaşım olacaktır. Eskiden uygulanan rektal ölçümler hem hijyenik olarak uygun olmaması hem de yanlış uygulama nedeniyle anal bölgede hasar verebilme riskinden ötürü artık çok tercih edilmez. <clears throat> Peki bu ölçüme göre kaç derecenin üstünü ateş olarak kabul edelim? Genel olarak hangi yöntemle ölçersek ölçelim otuz sekiz derece ve üstü ateş olarak kabul edilmektedir. Gün içinde vücut ısısı çok değişken bir şekilde seyredebilir. otuz beş buçuk ile otuz altı derece ile otuz yedi dokuza kadar değişebilir. Önemli olan burada bu ateşin devam edip etmediği, daha yükselip yükselmediği, çocuğun genel durumunda, aktivitesinde, neşesinde bir değişiklik olup olmadığıdır. Bu konuda aceleci davranıp panik olup erken dönemde ateş düşürücü vermek çok uygun olmaz. Diş çıkarma vücut ısısında bir artışa neden olabilir fakat yapılan hiçbir çalışmada otuz sekiz derece üzerindeki ateş ile birlikteliği gösterilememiştir. Dolayısıyla ateşin dişe bağlı olup olmadığını söylemeden önce iyi bir değerlendirme yapmak daha uygun olacaktır. Ateşli bir çocuğun tedavisinde amaç vücut ısısını düşürmekten ziyade çocuğun iyilik halinin, keyifsizliğinin, ağrısının, sızısının ve beslenme azlığını düzeltmektir. Tedavide ilk basamak iyi bir sıvı alımı, istirahat etmesini sağlamak, gerekli durumlarda da yani ateşi otuz dokuz derece üzerinde ise şiddetli ağrısı, huzursuzluğu varsa ateş düşürücü vermek uygun olabilir. Fakat unutulmaması gereken bir nokta, eğer çocuk huzurlu ve keyifli ise uyandırıp ateş düşürücü vermek gibi bir durum söz konusu değildir. Periferik soğutma, yani vücudu oda ısısındaki bir suyla yıkama ya da silme şeklindeki uygulamalar özellikle acil servislerde çok sık uygulanmakta. Sıcak çarpması gibi uç organ hasarı riski olan durumlarda kullanılmakla birlikte öncesinde bilinen bir hastalığı olmayan, herhangi bir riski olmayan çocuklarda rutinde uygulamayı çok önermiyoruz. Fakat ateşli havale gibi ateşin tehlike oluşturabileceği bazı hastalıklarda kullanabilmekteyiz. <clears throat> Burada önemli olan bu nokta suyun otuz derece civarı yani oda ısısında olması, ayrıca ateş düşürücü verildikten en erken yarım saat sonra fizik soğutma uygulanmasıdır. Çünkü vücut yanlış olarak dış ortamın soğumaya başladığını düşünerek titreme ile vücut ısısını daha da arttırabilir. Bu da istenmedik bir durum oluşturur. Aynı zamanda fizik soğutma otuz dakikadan daha uzun süre uygulanmamalıdır. <clears throat> İlk baştan beri hep söylediğimiz gibi çocuğun genel durumu ve neşesini takip etmek, istirahat ve bol sıvı alımını sağlamak ilk önceliğimiz olmalıdır. <clears throat> Ateş düşürücüleri belli aralıklarla dönüşümlü bir şekilde uygulamanın tek başına vermeye göre bilimsel bir üstünlüğü saptanmamıştır. Fakat eğer ateş otuz dokuz derecenin altına inmiyor ve dirençli seyrediyorsa, öncesinde ateşli havale gibi bir risk faktörü var ise kullanılabilmektedir. Burada önemli olan çocuğun sıvı alımına çok dikkat etmemiz ve parasetamol ve ibuprofen gibi ilaçları dört saatten daha erken vermememiz gerekmektedir. <clears throat> Ateşli bir çocukta uygulayabileceğimiz ilaç dışı yöntemler oda ısısını düşürmek olabilir. Ortalama yirmi iki yirmi beş derece bir oda ısısı eğer çocuğu rahatsız etmiyorsa uygun olabilir. Bunun dışında hava akımı sağlayan bir fan da kullanabiliriz. Fizik soğutma dediğimiz uygulamanın ne zaman faydalı olabileceğini daha önce anlatmıştık. Bunun dışında eğer çocuk titriyorsa ve üşüme belirtisi gösteriyorsa ince bir battaniye ile örtülmesi uygun olacaktır. Aynı zamanda çocukların yüksek ateşte parmak uçları, ayak uçları, burun gibi uç kısımları soğumaya başlar ve hatta küçük bebeklerde morarma bile olabilir. Dolayısıyla bu uç kısımları ısıtmamız önemli olup vücudun soyulup parmak uçlarının ve ayaklarının çorap ve eldivenler ile ısıtılması çok önem arz etmektedir. Genel olarak özetlersek bizim tedavideki amacımız ateşi düşürmekten ziyade çocuğun konforunu, huzurunu, uyku düzenini, beslenmesini biraz daha normal hale getirmektir. Hidrasyon yani ağızdan sıvı alımı ateşte ilk basamakta çok önem arz etmektedir. Ortam ısısının düşürülmesi aynı zamanda soğutucu bir fan kullanılması yararlı olabilir. Buna rağmen ateş yükselmeye devam ediyorsa ateş düşürücü ilaçlar verilebilir. İlk tercihimiz tek bir ilaç kullanılması yönündedir. Fakat riskli bir durum varsa, yani önceden ateşli havale gibi bir durum geçirdiyse, ateşli dirençli bir şekilde devam ediyorsa dört saatten daha erken olmamak koşuluyla dönüşümlü ateş düşürücüler kullanabilmektedir. Fizik soğutma yine bu gibi riskli, riskli durumlarda uygulanabilmektedir. Önemli olan çocuğun eğer ateşi beş günden uzun sürüyorsa, genel durumu giderek kötüleşmeye başlıyorsa, ateşi daha da dirençli olmaya başlıyorsa mutlaka yeniden değerlendirilip ona göre tedavisini baştan düzeltmek gerekmektedir.